Değerli izleyiciler, şimdi hatırlarsanız yaklaşık bir ay kadar önce çektiğim videolardan bir tanesi, belki bir ay bile değil yani daha yakın bir zamanda çektiğim videolarda şunu söylemiştim videoda. Ya böyle hemen batacağız falan diye şey yapmayın, öyle bir durum yok. Hatta nispi bir iyileşme olacak diye, değil mi? Bunu söylediğim zaman birçok insan ya işte sen iktidarın yanına mı yanladın, işte yok şöyle mi oldu, yok böyle mi oldu, sen de mi vesaire falan gibi yorumlarda bulundu. Birçok değil, yani belki az sayıda ama olsun gene de bulunanlar var. Fakat ne oldu şimdi arada geçen zaman zarfında? Ne oldu? Rezervlerde belli bir artış oldu. Türkiye'ye kaynağı belirsiz de olsa belli bir para girdi. Borsada ciddi şekilde yükseldi. Bankacılık endeksi daha da yükseldi. Değil mi? Bütün bunlar oldu. Böylece iktidar da kendini bir parça daha rahat hissetmeye başladı. Şimdi bunların olacağı hem piyasadaki söylentilerden, faiz indirim söylentilerinden, efendim yurt dışından para gireceği, getirtileceği, üzerine bazı söylentilerden ve benzeri şeylerden aşağı yukarı gözüküyor idi. Şimdi bu gözüküyor olduğu halde biz söylemeyelim mi bunu? Bunu söylemeyelim mi? Söyleyelim. Söyleyelim ki herkes ona göre. Fakat bunun şimdi olması bu sefer başka bir şeyi tetikledi. Geçen videoda da söyledim. İfrattan tefrite diye bir laf vardır eski Osmanlı. Yani bir aşırıdan bir başka aşırıya, tam tersi bir başka aşırıya bu sefer. Yani o zamanlar işte gelecek hafta battık, en fazla bir ay sonra battık, yok 2 ay sonra battık. Bu çıkmaz, sonbaharı görmez bu ekonomi falan. Yani böyle diyenler bu sefer de bunların en azından bir kısmı ortaya para girecek. Girince borsa şöyle coşacak, döviz 15 olacak, daha aşağıya inecek vesaire falan böyle bir sürü şeyler de söylemeye başladılar. Bir kısmı, hepsi için söylemiyorum, tutarlı olanları hariç. Şimdi bu konjonktürle sallanmak işte. Yani öyle haber gelirse öyle, böyle şey gözükürse o zaman öyle. Yani durum iyileşiyor mu? Daha da iyileşecek. Durum kötüleşiyor mu? Ah felaket olacak. İktisadi analiz bu değil ama. Finans analizi de bu değil. Siyasi politika analizi de bu değil. Efendim piyasa analizi hiç bu değil. Dolayısıyla yaptığımız analizlerde mümkün olduğu kadar gerçekleri vurgulama ve mümkün olduğu kadar da zamansallık içinde konuşmaya çalışıyoruz. Bunu zaman zaman her seferinde bu analizlerde söylemeye çalışıyorum. Şimdi geçen haftada yani yok bu haftanın başı değil mi? Çektiğim geçen haftanın sonu çektiğim videoda da dedim ki ya bakın bu düzelme beklenen, olabilen ama sağlam kaynaklara dayanmadığı için devam etmesi de pek mümkün olmayan bir şey.
Bu düzelmeyi hesaplamak lazım. Ona göre tavır almak lazımdı. Lazım da hala. Ama bundan sonra nereye gideceği konusunda da yine akıllıca davranmak lazım. Yine söylüyorum, o zaman da söyledim. Eğer hükümet ya da ekonomi yönetimi işte hükümetin ikide bir piyasayı sırf seçime kadar götüreyim diye tabiri caizse boyuna parmaklarsa, yani şöyle o düğmeye basayım, berikine basayım, şu şeyi çevireyim, bunu çevireyim, şuna şey yapayım, şöyle kenara alayım falan, sonunda bozar yani o aleti. Zaten yarı yarıya bozulmuş parazitli çıkıyor. Az kaldı tamamen stop etmesine. Şimdi yeteneksizliğin bu derece sergilenmesine gerek yok. Bir de bakın Sayın Erdoğan'a birileri gerçeği söylesin eğer bilmiyor ise. Biliyor da olabilir. Gayet yetenekli, tecrübeli bir siyasetçi. Ekonomiden iddia ettiği kadar iyi anladığı kanaatinde değilim. Ama yani hiç anlamıyor da değil. Dolayısıyla meselelerden habersiz olduğunu da çok düşünmüyorum ama gitgide insan kendisi herhalde hani derler ya oradan öyle gözüküyor <laughs> diye, oradan öyle gözüküyor anlaşılan. Şimdi birkaç şeyi söylemek zorundayım. Bunlardan bir tanesi şu. Ya şimdi Sayın Erdoğan iki şey söylüyor. Bir tanesi şu. Biz iktisatçıların hiç duymadığı bir şey söyledi. Ne söyledi biliyor musunuz? Ya bakın şuradan okuyayım. Enflasyon rakamlarımızın nominal olarak çok yüksek seyretmesini elbette üzüntü verici. Efendim asıl dikkat edilmesi gereken enflasyon düzeyinin genel ekonomi üzerinde yol açtığı sonuçlar. Enflasyon rakamlarının insanlarımızın hayatındaki olumsuz etkilerini her kesimin gelir seviyesini yükselterek bertaraf etmeye çalışıyoruz demiş. Aynı zamanda enflasyonu düzeyini düşürecek tedbirleri de alıyoruz demiş. Ve bir de yani enflasyonu küresel gelişmeler tetikliyor. İçerideki programımızla bizim yaptığımız yeni ekonomik modelle alakası yok demiş. Efendim bizim durumumuz her bakımdan Avrupa ile kıyaslandığında ekonomimiz iyidir demiş. Şimdi bakın en son da reel sektörün kredi bulamamasından dolayı getirdiği şikayetlere değinmiş. Ya bunun demiş bizim modelle alakası yok gene. O da bugün yaptığı konuşma. Efendim bu demiş reel sektörle banka, finans sektörü arasındaki yaklaşım farklılıklarından ileride uzlaşırlar bunun. Şimdi birincisi bu söylediği sözlerin hiçbirisinin maalesef gerçekle alakası yok. Kim ona bu raporları böyle veriyorsa Türkiye'ye kötülük ediyor. Eğer o bu raporları doğru verildiği halde bu raporlar düzgün okumuyor veya düzgün anlatmıyor ise o da aynı şeyi yapıyor.
Ama bakın şunu geçtik. Bir hükümet tabii her zaman ekonomiyi iyi tutmaya çalışır. Bunun için uğraşır. Yani çünkü aksi takdirde seçim kaybeder eninde sonunda. Ama ekonomiyi iyiye götürmek istemesine rağmen götüremiyor ise bunun iki tane sebebi vardır. Ya gerçeklere gözlerini kapatmıştır o hükümet. Ya efendim elinde artık bu imkan kalmamıştır. Ya da ekonominin genelini iyi götürmek ile yandaşların veya belli bazı gelir çevrelerinin, mesela zenginlerin çıkarlarını ileri götürmek arasındaki çekişmede ülkenin değil de o zenginlerin çıkarları daha öncedir. Böyle de olabilir. Bazen bunlar birbirlerinden çelişebilirler. Bazen çelişmezler. Şimdi bunlardan biridir herhalde sonuç. Yani sebep. Şimdi bakın her şeyden önce şunu tekrar söyleyeyim. Enflasyon rakamlarımızın nominal olarak çok yüksek seyretmesi. Arkadaşlar bunca senelik iktisatçılar nominal enflasyon oranı diye bir şey duymadılar. <laughs> Yoktur çünkü. Yani Sayın Erdoğan ben ekonomistim diyor ama dönsün baksın arkasında bu raporları yazanlar eğer ona nominal enflasyon raporu diye bir şey yazmışlarsa bu şeyde kendisinin okuma metninde, konuşma metninde o arkadaşları hemen bir görevden biraz istirahate çeksin. Siz de çok yoruldunuz bir. Enflasyon zaten nominaldir. Onun nominali reeli olmaz yani. <laughs> Şimdi bakın saçmalığı şuradan söyleyeyim. Bir nominal yani parasal değer değil mi? Reel olarak hesaplamak için enflasyonla deflete edersiniz. Yani enflasyon oranına böler, onun şeyini azaltırsınız. Yani gerçek değerine getirirsiniz. Enflasyonun kendisini enflasyon oranından deflete etmek mümkün mü ya? <laughs> O olayın kendi saçma ya. <laughs> Enflasyon oranını kendisine bölersiniz. Hiçbir şey çıkmaz. Bir çıkar yani. <laughs> Dolayısıyla bu anlamsız bir rakam şeydir, ifadedir. Belki kendisine şunu yazdılar. Yani nominal faizler yüksek ama reel faizler düşük demeye getirdiler. Çünkü bakın faizleri düşürdü Erdoğan yönetimi ama piyasa faizleri nominal olarak yükseldi. Herkes de bundan şikayet ediyor. Ve reel sektörün de kavga gürültüsü şuradan çıkıyor. Birincisi yani finans sektörüyle. Bunun da ekonomi modeliyle doğrudan alakası var. Hiç alakası yok değil. Birebir onun sonucu. Bakın iki tane şey var. Nominaller yüksek, nominal faizler yüksek. Bakın nominal <laughs> enflasyon demiyorum, öyle bir şey yok. Nominal faizler yükseldi, düşeceği yerde. Çünkü enflasyon oranı yükseldi. Böylece enflasyon oranı nominal faizlerin çok üstüne çıktığı için, aşırı hızlı yükseldiği için reel faizler de negatife düşmüş oldu. Reel faizler düştüğü için, yani hatta sıfırın altına geldiği için Kredi almak bedava para almak gibi oldu. Bedava para almak için herkes sıraya girer. İhtiyacı olsun olmasın herkes girer. Böyle olunca durduk yerde inanılmaz bir kredi talebi oluştu. Ve ekonomiyi de seçime kadar yüksek hızla götürmek için ekonomi yönetimi başka bir saçmalık daha yaptı. Efendim, hızla kredi büyüttürdü bankalara ve kendisi Merkez Bankası dahil. Şimdi böyle olunca enflasyon çığırından çıktı bu sefer. Ve işletme sermayeleri de eridi. Bu sebepten birken kredi talebi 2'ye 3'e çıktı. Yani bir sebeptenken, yani bedava parayı herkes ister anlamında. Efendim, enflasyonun getirdiği talep artışından sanki bir efektif talep yükseliyormuş gibi o sebepten yatırımlar. Efendim, üçüncüsü bir de şimdi işletme sermayesi de eriyince ister istemez millet kendisini döndüremez hale geldi. O yüzden de krediye yüklenmeye başladı. Kredi talebi anormal yükseldi. Bunun sonucu da işte sizin ekonomik politikalarınızın sonucu. Biz bunların böyle olacağını söyledik mi? Söyledik. Ben geçmişte kredi tayinlaması bile yapılacak, millet kredi bulamayacak, KOBİ'ler kredi bulamayacak diye burada söyledim mi? Söyledim. Bir ay, 1,5 ay, 2 ay önce defalarca söyledik. Ne oldu? Sonucu bu oldu. Onun için bankacılarla şeyler kapışıyor. Şimdi bu reel sektör bu sefer zorla bankacılara başka bazı çözümler yaptı. Şimdi enflasyondan korkunca bunlar bu sefer kredide frene bastılar. Hazine Merkez Bankası'ndan bahsediyorum. Bu sefer ekonomi durdu. Durmaya başladı. Hemen arkasından aman o zaman tekrar kredileri yükseltelim ama bu sefer selektif verelim. Sen şuraya vermen yasak ama buraya vermen serbest falan gibi. Bunu da yazdık, söyledik değil mi? Bakın, açık bir ekonomide bunu siz emirle yapamazsınız. 1970'lerin dünyasında yapabilirdiniz. O zaman bütün dünya öyleydi. Bugünün ekonomi kapalıydı. İhracat, ithalat küçüktü. Döviz akışı serbest değildi ve faizler de sabitti. Ha, şimdi böyle mi? Değil. Bunları o hale getirmeye çalışırsanız ekonomide birdenbire 70 model araba gibi pat diye durur. Onu söyleyeyim. Onun için geçen hafta çektiğimde dikkat edin, böyle yapmaya devam ederseniz hasta masada kalacak dedim. Ve doğrudur da bu. Bakın, kısa vadedeki iyileşmeleri de söylüyoruz. Orta ve uzun vadedeki korkunç tehlikeyi de söylüyoruz. Şimdi gelelim ikinci kısma. Sayın Nebati dedi ki ya döviz az değerleniyor, borsa çok değerleniyor. Demek ki enflasyondan korunmak için borsaya yatırım yapın dedi. Yani arkadaş Maliye Bakanlığı'nı doğru dürüst yürütemiyor. Tarihin en gelmiş geçmiş en başarısız Maliye Bakanlarından biri, Hazine ve Maliye Bakanlarından biri olmaya aday. Niçin? Geldiği zaman enflasyonu, geldiği zamandan şimdiki zamana kadar enflasyonu 4'e 5'e katladı.
Faizleri iki misline çıkardı. Efendime söyleyeyim, akla gelebilecek ne varsa hepsinde felaketli sonuçlar elde etti. Şimdi <laughs> onun üzerine anlaşılan mesleği bırakmaya niyet etti. Başka bir meslekte yatırım danışmanlığına geçti. Vatandaşa yatırım tavsiyesi veriyor. Yani biz burada versek verme ama <laughs> versek suç. <laughs> Sayın Bakan verirse bilmiyorum ama. Şimdi bakın aynı şeyi Erdoğan da yaptı. O da dedi ki artık yani dövize ve altına falan yatırmak yani neredeyse bir vatan hainliğidir demediği kaldı. Şimdi bakın <laughs> hani ben bazı konularda iyimser şeyler söyledim birçoklarına göre. Hala da çok böyle kötümser bir durumda değilim ama durum bozulmaya başladı, onu söyleyeyim. Onun için burada hani hisse senedinin daha Eylül, Ekim falan gibi zamanlarda, pardon dövizin öyle paldır küldür yükseleceğini falan düşünmüyordum. Yani asıl problem sene sonuyla Ocak, Şubat aylarında. Onu söyleyeyim. Ama yani o döviz kısmındaki problem orada. Ama şimdi <laughs> bakın Sayın Erdoğan ya döviz almayın, Türk lirası çok iyi, Türk lirasına yatırım yapın dedi ya. Vallahi düşünmeye başladım. Çünkü bazen böyle ters şeyler vardır, sinyaller vardır. Hani bakarsınız bir sinyale sat sinyali falan verir değil mi? Bu köy olumsuz sinyal verir, kırmızı kırmızı yanar ekranda, ha dersiniz. Şimdi bu Sayın Erdoğan'ın döviz değer kaybedecek Türk lirasına göre falan lafları bugüne kadar ne zaman söylenmiş ise ertesi günlerden itibaren ertesi haftalarda falan döviz şiddetli değer kazanmıştır. Yani bir ters sinyaldir Erdoğan'ın bu tür konuşmaları. Ne yazık ki bugüne kadar öyle oldu. Keşke öyle olmasaydı. Erdoğan böyle söyleyince onun doğrudan doğruya Türk lirasını değerlendirici bir etkisi olurdu. Ama bu zamana kadar ne zaman dövizlerinizi satın demiş olsa dövizleri değer kazanmıştır. Döviz tutanların elinde. Çünkü hükümet politikası ona sebep olmuştur. Bakın bu kadarını söyleyeyim. Sayın Nebati'nin de korkarım hisse senetlerine yatırım yapın demesi hisse senetlerinin zaten yükselişine <laughs> bir çelme takmaya sebep olabilir. Buna rağmen şu doğrudur. Yüksek enflasyonist ortamda başlangıçta bütün sabit getirili kıymetler, devlet tahvilleri, şunlar bunlar normal şartlar altında değer kaybeder. Türkiye'de kazanır. O yüzden de zaten bankacılık hisseleri biraz da değer kazanıyor daha fazla. Çünkü Adeta zorla hazine bonolarının en son çıkan tebliğiyle faizini düşürttüler ve bu demektir ki fiyatları yükseldi. Böylece bankaların elindeki trilyonluk hazine bonolarının değeri hızla yükseldi. Büyük kazanç sağladılar. Şimdi bakın bu işin bir tarafı. Ama bu böyle devam eder mi? Şimdi hepiniz biliyorsunuz veya hatırlıyorsunuz ki, ben de hatırlatmak isterim ki, hisse senetleri evet çeşitli sebeplerden dolayı, bir kere enflasyondan dolayı karlar yükseldiğinden efendim, bunların şeyi yükselir. Fiyat kazançları da düşer. Nitekim zaten düşük. Böylece hisse senetlerine daha fazla para girer. Yurt dışından kayıtlı kayıtsız girmiş olan bazı paraların da nereye girecekleri belli olmadığı için mecburen borsaya girmelerinden dolayı orada bir hareket var. Üçüncüsü de borsada hızlı yükselişler dünyada servet etkisi yaratıp işlerin iyi gittiğine dair önemli göstergelerden biridir. Anladığım kadarıyla Türkiye'de birileri bunun Türkiye'de de böyle olduğunu <laughs> zannediyorlar. Türkiye'de onun etkisi çok zayıf. En azından şimdilik zayıf. Bir zamanlar onun da etkisi kuvvetliydi. Borsanın gücünün, kapitalizasyonunun düşmesi sonucunda zayıf ne yazık ki. Yani Amerika'daki gibi Dow Jones Endeksi yükseldiği zaman herkes aa ne güzel ekonomi şahane iyiye gidiyor. Demek ki hepimizde bir servet etkisi oldu. Hepimiz daha zenginiz demez. Türkiye'de öyle bir şey maalesef dövizde oluyor. Keşke durum öyle olmasa da Amerika'daki gibi hisse senetlerinde olsa. Onun ülkeye faydası vardır. Ama geçmişte yanlışlar o kadar çok yapıldı ki küçük yatırımcılar, hatta bırakınız büyük yatırımcılar bile o kadar çok adeta dolandırıldı ki ve maalesef bu devlet içinde görevli bazı kişilerin de hani ortaklığı demeyeyim ama aymazlığı diyeyim bari, bazıları için de hatta ortaklığıyla yapıldığından milletin buraya güveni kalmadı. O yüzden Türkiye'de borsa yeterince yükselemiyor. Bakın yani fiyat kazanç oranlarına bakıyorsunuz. Bankacılıkta 2, 3 vesaire falan gibi rakamlar. Öbür tarafta onun bile üstüne çıkan öyle çok fazla yok. Birkaç anormal rakam dışında. Yani öyle baktığınız zaman rahat rahat Türkiye'deki hisse senedi fiyatları yani %50, %60, %70 yükselebilir daha. Ama tehlike de orada başlıyor. Birincisi, ne zaman bu hisse senetlerine bir akın olmuş olsa, denetimsizliğin olduğu bir ülkede, ya bırakın denetimsizliği, denetimle görevli olanların denetim harici her işi yapmalarından dolayı, yani ben iş diyeyim de burada, siz anlayın ne işi olduğunu, gelen vatandaşlar Adeta çarpılıyor, çırpılıyor. Değil mi? Bu büyük problemi borsanın bu. Ve hep böyle yükseliş zamanlarında oluyor. İkincisi, o fiyat kazanç hesapları da doğru dürüst yapılmıyor. Yani orada düşük görünüyor. Şimdi gelecekteki fiyatların, daha doğrusu gelecekteki karların düzgün hesaplanması lazım ve gerçek karlar şeklinde hesap. Halbuki oradaki karların büyük bir bölümü enflasyon karı. Gerçek kar da değil. Yani doğru dürüst bir enflasyon muhasebesi yapılmış falan ama o karların bayağı bir bölümü ortadan kalkacak. Üçüncü bir mesele daha var. O da kriz meselesi. Bakın bu ekonomi politikasının sonucu krizdir. Bu açık yani. Ha, sadece ne zamanı konuşuyoruz. Sık sık söylüyorum. Köprüden önce son çıkış. Hala vakit var. Ve artık yani neredeyse kalmadı gibi. Sonuna geldik o vaktin. Bir yerden sonra hani uçak böyle burnunu aşağıya eğer eğer ve pilot son anda uyanır, yukarıya kaldırmaya çalışır ya. Bir yere kadar kaldırır. Uçak eğer fazla bir eğim yaparsa, bir pilot uyanıp da kaldırmaya çalışsa bile o eğimi tekrar burnunu yukarıya şey yapamaz, kaldıramaz ve uçak düşmeye devam eder. Şimdi Türkiye ekonomisi işte o eğime yaklaşıyor ve çok yaklaştı. Çok yaklaştı. Şimdi mesele bu. Hisse senetleriyle ilgili söyleyeceğim şey şu ki, bakın hisse senetlerinde bankacılık endeksi Şubat'tan bu yana %100'e yakın, %100 civarında şey yaptı. Normal borsa 100 endeksi de %50'nin üstünde kazandırdı. Ama bu rakamlar zaten ortalama enflasyonuna baktığınızda işte enflasyonun biraz üstünde getiri sağlıyor oluşudur. Birisi enflasyon civarına, öbürü de enflasyonun biraz üstüne. Yani bu kadar bir durumdur. Öyle müthiş falan bir kazandırma da yok. Ama son dönemde hızlandığı için bu böyle bir etki var. Ama bu etki devam eder mi? Fiyat kazançlara bakarsak eder. Teknik rakamlara bakarsak işte mevcut direnci eğer kırarsa, şu anda kırmakta zorluk çekiyor hem bankacılıkta hem diğerinde ve altına düştü bugün itibariyle ama tekrar çıkabilir rahatlıkla. Yeniden para gelmeye devam ederse. Ama yine söyleyeyim. Bir, o dışarıdan geldiği söylenilen paralar o miktarda olmayacak. Bunun böyle devam edeceğine inanıyorsanız etmeyecek. Efendim üçüncüsü, böyle zamanlarda enflasyonun da etkisiyle hızlı yükselen borsa, yani diğerlerine göre koruyucu olan borsa, kriz zamanlarında en hızlı düşen şeydir. Yerle yeksan olur yani. Onu yaşadık işte 2001'i, 1994'ü falan filan herkes yaşadı. Yaşayanlar yaşadı. Öyle söyleyeyim. Onun için ülke bir krize doğru gittiği andan itibaren en şiddetli borsa çöker. Bu durumda ne söyleyebilirim size? Bir kere panik halinde yani şunu yapmamak lazım. Ya ileride 1,5 kilometre sonra bir demir yolunda giden bir trendesiniz ama 1,5 kilometre ileride uzaktan da görüyorsunuz köprü yıkılmış. Yani tren düşecek. Şimdi öbür yandan panik halinde kendinizi dışarıya atarsanız, borsada hemen böyle çıkarsanız bu bir zarardır. Ama eğer işte ne bileyim kafanızı gözünüzü kırmayacağı bir yer bulup da orada selametle aşağı atarsanız bu akıllıca bir iştir. Onun için burada da biraz öyle davranmak lazım. Ne öyle panik ne böyle aşırı hırs, ihtiras. Ülke krize doğru gidiyor ise, herhangi bir tedbir almamakta ısrarlıysalar, bu bizim hiç suçumuz yok, yurt dışında böyle, o yüzden de bizde böyle falan masalları anlatılmaya devam ediliyor ise, o zaman o yıkık köprüye doğru elbette ki çıkacaksınız yani. Yapılması gereken odur. Ama eğer hükümet veya ekonomi yönetimi veya işte onların yerine gelenler doğru hareketler yapıyorlar ise, yani akla avdet eden ve ülkenin çıkarlarına avdet eden ekonomi politikaları uygulamaya başlıyorlarsa, o zaman ben size söyleyeyim. Türkiye'deki fiyat kazançlar 3, 5, 10, hakkı 20'dir. Dolayısıyla rahat rahat 5000, 6000 endeksleri görebiliriz. Bu mümkün. Ve Türkiye'nin hakikaten kurtuluşunun bir yönü de o sermaye piyasasının gelişimi olabilir. Kapitalist şeyler içinde, sınırlar içinde. Kapitalist sistemin içindeyseniz sermaye piyasanızı düzgün kurmanız lazım. Orayı çalma çırpma, yandaşlara kar sağlama, abuk sabuk firmaları halka arz açma yeri, para hediye etme yeri olarak kullanırsanız o işte Türkiye sermaye piyasası da gelişmez. Efendim yatırımcı tabanı da gelişmez. Türkiye'deki <laughs> kapitalizm de gelişmez. Onun sonucunda işte böyle herkesin birbirini çarpmaya çalıştığı, özellikle hükümet yönetimindeki kesiminde mecburiyet sahibiyle boyuna halkını çarpmaya çalıştığı bir acayip rejim ve ekonomik sistem olur. İşin özeti bu efendim. Bakın borsa hızlı gidebilir fakat büyük bir ihtimalle hız kesecek. Bu bir süre sonra, yakın bir süre sonra olacak ve eğer müdahale edilmezse ne yazık ki bu kıştan sonra ve kış sırasında Türkiye ciddi bir ekonomik kriz tehdidiyle karşı karşıya kalacak. Bundan borsa da etkilenecek. Bunları söyleyelim. Aynı şey döviz için de söyleyebiliriz. Şu anda dövizin yukarıya öyle fırlaması için o 100 puan baz puan indirimine rağmen çok fazla bir neden yok. Ama ve lakin dediğim gibi kışa girerken bu söylediklerimizin hepsinin farklı şekilde yorumlanması gerektiği ve daha önce yaptığım konuşmalarda verdiğim rakamlara ilişkin noktalara gelebileceğini yeniden hatırlatmak zorunda kalıyorum. Benden bu kadar.